Herkese merhaba. Bugün Sayıştay'ın yapım işleri uygulamasını doğrudan etkileyen çok önemli bir kararından bahsedeceğim. Konu, anahtar teslim götürü bedel bir yapım işinde, ihale dokümanında yer alan zemin etüdü ile sahada karşılaşılan zemin yapısının farklı çıkması. İhale dokümanında yer alan ilk zemin etüdünde, zeminin bitkisel toprak ve siltli kum olduğu belirtiliyor. Yüklenici de teklifini bu bilgiye dayanarak veriyor. Ancak iş başladıktan sonra hafriyat aşamasında yapılan ikinci zemin etüdünde sahada dolgu zemin ve kireçtaşı ile karşılaşılıyor. Bu zeminde kazı çalışmaları kırıcı kullanılmadan yapılabilecek gibi değil. Yani fiili durum, ihale dokümanına esas alınan zemin etüdüyle açıkça çelişiyor. Bu noktada idare, ilk rapora göre öngörülen kazı imalatlarını iptal ediyor ve mevcut zemine uygun yeni imalat kalemleri oluşturuyor. Bu yeni imalatlar içinde yeni birim fiyatlar tespit ediliyor. Denetçi ise şu iddiada bulunuyor. Anahtar teslim götürü bedel bir işte, her türlü risk yükleniciye aittir. Bu nedenle yapılan bu ödemeler kamu zararıdır. Ancak Sayıştay bu görüşe katılmıyor. Sayıştay'a göre yüklenici teklifini idarenin ihale dokümanı ile sunduğu zemin etüdüne güvenerek vermiştir. Hatalı veya eksik bir zemin etüdünün sonuçları yükleniciye yüklenemez. Üstelik bu durum ihale aşamasında öngörülebilecek bir husus değil, ancak fiili kazı sırasında ortaya çıkabilecek bir durumdur. Bu nedenle yapılan işlem keyfi bir iş artışı değil, zorunlu bir teknik revizyondur. Sonuç olarak Sayıştay şunu net şekilde söylüyor. Fiili zemine uygun imalatların yeniden belirlenmesi ve bu kapsamda yapılan ödemelerde mevzuata aykırılık yoktur. Kamu zararı da söz konusu değildir. Bu karar bize şunu gösteriyor. Anahtar teslim götürü bedel işler, her koşulda bedelin değişmeyeceği anlamına gelmez. İhale dokümanındaki hatalı teknik veriler yüklenici aleyhine yorumlanamaz. Kamu ihale hukukunda uygulamayı etkileyen Sayıştay ve kurul kararlarını kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.